Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eğer birisiyle saklambaç oynasaydınız hangi yerlere saklanma, saklanmanız gerektiğini önereceğim. Yani şöyle yani arkadaşlar, birisiyle e, şimdi saklambaç oynuyorsunuz ve benden öğrenerek saklanabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Yani arkadaşlar hayatta bulamayacakları bir yere saklanacağız. Umarım bulmazlar sizi. Yani bulurlarsa çok zeki birisi demektir arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle gidelim bakalım. Ben hızlı olmak için uçağımı çıkartıyorum. Size gerek yok. Işınlanabilirsiniz de. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şuraya bir gidelim. Şu dönme dolabı bir gidelim arkadaşlar. Zaten dün Alina'yla saklambaç oynadığımızda buraya saklanmıştım ama neyse arkadaşlar. Alina da bulamamıştı biliyorsunuz ki. Hayatta bulunmuyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar ay düştüm. Arkadaşlar çok kolay düşmem. Şimdi şöyle gidiyoruz. Ha. Şuradaki şu lacivert yere. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar buraya gelebilirsiniz. Sonra buradan arkadaşlar Arkadaşlar böyle oturabilirsiniz, çömelebilirsiniz. Böyle hiç görünmezsiniz. Ayrıca arkadaşlar turuncu renk yaparsanız kendinizi burayla aynı renk yaparsanız hiç görünmüyorsunuz zaten. Arkadaşlar bebek olup da buraya saklanmak da önemli. Bir de arkadaşlar şuraya da saklanabilirsiniz bu arada buranın. Ama belki burada daha çok bulunabilirsiniz. Arkadaşlar belki buraya da saklanabilirsiniz ama. Bakın. Aa yok. Bunların içine giremiyoruz. Tamam, burada çömelebilirsiniz arkadaşlar ve turuncu olabilirsiniz. O zaman hiç görünmezsiniz arkadaşlar. Diğer yerimize geçiyoruz. Arkadaşlar diğer yerimiz ise şimdi hemen göstereceğim. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Gidiyor. Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim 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 gidelim. Aa hızlandırdı. Beni hızlandırıyor. Tamam arkadaşlar bu kadar yeter. Hızlandırmayın daha fazla. Daha fazla hızlandırmayın beni. <laughs> Arkadaşlar şu an takıldım kaldım burada. Aa takıldım. Vallahi takıldım. Arkadaşlar aya çıkmayacağım, merak etmeyin.
Ama ayda da bulunmazsınız ama aya çıkmayacağım. Arkadaşlar şimdi buraya geliyorsunuz, tamam mı? Hiç kimsenin bura aklına gelmez yani. Sonra bebek oluyorsunuz. Bebek oluyorsunuz arkadaşlar. Ben çömeldim şimdilik. İsterseniz bebek de olabilirim zaten. Bir dakika ben şu kıyafetimi kaydedeyim. Hı. Arkadaşlar e, şimdi bebek olabilirsiniz. Bir dakika ben de olayım hemen. Arkadaşlar olup şöyle durabilirsiniz. Yani hiç aklına gelmez. Akıllılarına gelmez arkadaşlar. Ha şöyle. Arkadaşlar böyle. Ay bir dakika. Gitar alın eline. Arkadaşlar gitarınız varsa alabilirsiniz ama almayın. Al, alamazsınız da olabilir. Arkadaşlar turuncu da olabilirsiniz ve çok hiç görünmezsiniz yani, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Sonrasında arkadaşlar çok güzel bir yere gidiyoruz gerçekten. Bu sefer çok güzel bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Yani hayatta bulamaz. Yani karşıdaki kişi hayatta bulamaz arkadaşlar. Yani bulursa gerçekten dünyanın en zeki <laughs> insanlarından biri olabilir. Şimdi gidelim. Şu mağaraya giriyoruz arkadaşlar, mağaraya. Sonra böyle çıkıyoruz, buraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Sonra buranın arkasına şey, şimdi arkadaşlar bebek oluyoruz, tamam mı? Bebek oluyoruz, tamam mı? Sonra <gasps> bir dakika, ben bunları şimdi söyledim de Alina ya kopya çekerse? Alina videoyu izliyorsan sakın bunlardan özenme. Şimdi arkadaşlar. Aa, bug oldu. Gerçekten bug oldu bu arada. Bug'ı, arkadaşlar bug'ı görüyor musunuz şu an? Ağaç. Aa, <laughs> çok iyi bak. Arkadaşlar ama şöyle gördüğünüz gibi. Aa. Aa. Arkadaşlar dolabın içine giriyorum. Tamam arkadaşlar, böyle saklanabilirsiniz burada. Yani hiç görünmezsiniz bence. Bir de turuncu olursunuz. Hele hiç görünmezsiniz. Haberiniz olsun. Yani hayatta görünmezsiniz arkadaşlar. Buranın aklına kim gelir ki? Sonra arkadaşlar nereye saklanıyorsunuz biliyor musunuz? Mağarada yine bir yer. Ay bir dakika. Dur. Kız ben buraya çıkamıyorum. Heh. Sonra arkadaşlar şuraya bebek oluyoruz arkadaşlar. Bebek olalım. Lütfen bebek olalım. Sonra aa bir dakika. Geçmek çok zor buraya ama heh, geçtim. Oh, geçtim. Bir daha geçtim. Arkadaşlar sonra buradan sarı oluyorsunuz ve hiç görünmüyorsunuz. Bakın şimdi bir sarı olayım. Göstereceğim size nasıl olduğumuzu.
Kullanıyoruz ve bu benim dükkanıma çok yakışır.
Aa, sarı üstüm yok. Ha, varmış. Hem de bir sürü varmış. Şimdi altımızı da sarı yapalım bir.
Çözmem biraz zaman alacak fakat denemekten zarar gelmez.
Hı. Hemen bunu da sarı yapalım.
Bu çekicin çalışmasını gerçekten çok istiyorum.
Ayakkabımız da sarı olsun.
Umarım çalışır dostum.
Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar. Şimdi görsünler sizi, ben göreyim arkadaşlar. Şimdi bulsunlar sizi, ben göreyim. Gerçekten hayatta bulamazlar arkadaşlar. Hayatta yani. Bakar mısın? Kim bulacak arkadaşlar bunu? Arkaya girmek zaten zor. Kimin aklına gelecek? Aha, çıkamıyorum. Ha, çıktım. Tamam. Şimdi arkadaşlar diğeri ise farklı bir yerde, mağarada değil.
Aynı sana benziyor dostum. İlkel ama etkili. Çok güzel.
Şimdi gidelim arkadaşlar. Burada bulmalı şan, bulmalarının şansı bile yok arkadaşlar. Hayatta bulamazlar. Arkadaşlar belki bulabilirler ama bilmiyorum. Beni Alina bulamamıştı. Şöyle.
üç bin beş yüz dolara anlaşabilir miyiz?
Ay bir dakika. Şimdi bebek olalım arkadaşlar. Bebek olabilir miyiz? Bebek olabilir miyiz? Arkadaşlar isminizin görünebileceğini biliyorum ama belki görünmez. Bakın taşın içine girdim. Hayatta görünmezsiniz arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Taşın içindeyim şu an yani. Kim görecek? Yani gördünüz mü? Şey, mor olmanıza bile gerek yok yani. Hiç görünmüyorsunuz. Bakın. Görmüyorsunuz. Kimin aklına gelecek taşın içine girmek yani? Hı? Kimin aklına gelecek arkadaşlar? Söyleyin bana. Bu arada arkadaşlar ben uçurtma aldım. <laughs> Beni attı bu arada. Aa, bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bebekken çok tatlı oluyor. Bakar mısınız? Ay, ne oluyor? Tövbe. Uçurtmayı nasıl tutuyorum? <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi ise diğer yerimize geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar evlerin oraya saklanmak falan yasağı yok saklambaçta. Bu yüzden evlerin orada bir yere saklanacağım. Arkadaşlar ama sizde Hello Kitty evi olması gerekiyor. Yani Hello Kitty eviniz varsa yapabilirsiniz bunu. Yoksa diğerlerine yaparsınız. Yani çünkü Hello Kitty eviniz olması lazım. Arkadaşlar Hello Kitty evinizi çıkartıyorsunuz. Hello Kitty'nin yani kafesini çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, bu üstüne çıkıyorsunuz.
En büyük uzaktan kumandayla
Hello Kitty'li evinizin üstüne çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu Hello Kitty'nin fiyongu var ya arkadaşlar. Şimdi bebek oluyorsunuz. Bebek olun, bebek olun, bebek, bebek olun. Sonrasında arkadaşlar buraya böyle yapışıyorsunuz. Arkadaşlar sarı mı diyor. Bakın sarı olun.
Yani bu senin satın almak isteyeceğin bir şey mi?
Heh.
Buna koleksiyonumda güzel bir
Şunu da çıkartalım bir çarıyım. Bunu da çıkartalım kardeş.
beş bin dolara alır mısın?
Ee, bunu değil de bunu takalım.
Buna beş bin dolar beş yüz lira.
Şunu çıkartalım. Üstümüze
Hayır, bilmiyorum dostum.
şunu giyeceğim.
Ciddi bir teklif gibi
Ve bunu giyeceğim.
Bu şeylerden dünyada çok az.
Arkadaşlar şimdi görsünler sizi, ben göreyim arkadaşlar. Gerçekten hayatta görünmezsiniz yani.
Size bunun için dört bin beş yüz
Hayatta arkadaşlar. Bak. Aha, kulağının içine girdim. <laughs> Şimdi görsünler göreyim arkadaşlar. Şimdi görsünler göreyim yani. Hayatta görünmez arkadaşlar. Hayatta. Ama arkadaşlar Alina bunu yapamayacak çünkü Alina'nın bu evden yok. Çatladı patlasın. Evet arkadaşlar. Alina'ya biraz kopya vermiş oldum ama neyse. Arkadaşlar sonra arkadaşlar şöyle. Şimdi diğer yerimize geçiyoruz. Diğer yerimiz yine evlerin orada bir yerde. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar şuraya. Kulenin oraya gidiyoruz. Tövbe. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Aa, burada sürpriz kutu varmış bu arada. Alın siz de. Siz de alın. Üç elmas çıkıyor. Alın bence. Aa arkadaşlar üç elmasım gelmedi. Hala bir elmas. Üç elmasım gelmedi. Dolandırıcılar arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Tamam. Diğer yerimiz ise... Bakın şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Daha önce buraya saklanmış olabilirsiniz arkadaşlar ama yine de saklanın yani. Çünkü basit bir yer aslında ama yani görünmezsiniz yani bence. Bazı kişiler bulabiliyor arkadaşlar ama görünmezsiniz bence. Benim koşuş. Arkadaşlar bu ne biçim koşuş? Neyse. Ay ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Tamam arkadaşlar buraya çömelin.
Ve burada arkadaşınızı bekleyin arkadaşlar. Kuzeniniz midir, kardeşiniz midir, arkadaşınız mıdır bilmem ben. Arkadaşlar sonra <sighs> illa uçurtmam lazım. Hemen bu ne biçim uçurtma tuşu şu kız? Sonra arkadaşlar gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Arkadaşlar bunun üstüne çıkabiliyor muyuz acaba? Bir dakika. Ben burada saklanacaktım da bir dakika. Şuraya bir çıkabiliyor muyuz? Merak ettim yani. Çıkabiliyorsak. Bir dakika ya aman. Onunla uğraşacağız. Aa oluyor. Vallahi oluyor bence. Oluyor mu? <laughs> Aa olmuyormuş arkadaşlar. Tamam. Diğer yerimiz ise arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar küçük oluyorsunuz. Küçük bebek oluyorsunuz arkadaşlar. Ve mavi oluyorsunuz. Ben şimdi mavi olmayacağım ama oluyorsunuz mavi arkadaşlar. Sonra mavi olunca hiçbir şey görünmez bence. Arkadaşlar bu arada hepsi benim kendi fikrim. Yani hiç kimseden almadım bu fikirleri. Yani kendim araştırdım, baktım ve buldum arkadaşlar. Sonrasında şöyle bakalım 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 bakalım. Şuradaydı. Diğer gizli yerim. Ee, çıkamıyorum. Uçağınız varsa uçağınızla çıkın arkadaşlar, bence en mantıklısı. Neyse arkadaşlar şimdi bakalım. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar nasıl oturacağım ben? <laughs> Nasıl oturacağım? Heh, arkadaşlar eğer uçakta durmak varsa uçakta yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar ben uçağımı çıkardım. Aa bir dakika. En çok bu renk, bu renge benzeyen bir uçağınız varsa onu çıkartsın. Benim bu var şu an. Ay, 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 ay. Şuraya çıkacağım. Uçakta durmak varsa yapabilirsiniz. Yoksa yasaksa yani bence yapamazsınız. Hile yapabilirsiniz belki. <laughs> Ama o zaman olmaz. Hile kötü bir şey arkadaşlar. Oyunu keyifli oynayın. Ah, arkadaşlar şimdi buldum. Ha, bızdı. Ha. Arkadaşlar bir saattir burayı arıyordum. Hı. Ya. Arkadaşlar. Aa, bir dakika arkadaşlar, aşağıyı gördüm. Bir dakika. Bir dakika. Arka aşağıyı görüyorum. <laughs> Çok iyi.
Ya. Arkadaşlar demin yapmıştım ben ya. Demin yapmıştım kardeş ama. Ha, küçük olayım. Bir küçük olayım arkadaşlar. Uçakta tırnak kadar gözüküyorum arkadaşlar. Neyse. Kafam yok sanki. Bir dakika. Ne? Az daha oluyordu. Az daha oluyordu arkadaşlar. Bir dakika ya. Ah bir dakika. Arkadaşlar içine giriyorum. Bir dakika. Arkadaşlar buraya da saklanabilirsiniz. Bakın içine girdim. İçine girdim kız. Kız içine girdim ben. Arkadaşlar bakın. Şimdi kahverengi yapayım her şeyi. Bakın. Bakın bir. Kahverengi. Belki bulabilirler ama çok arkadaşlar hiç bulmazlar diye bir şey demiyorum. Ama yani bulabilirler de belki. Bilmiyorum. Ama bence bulmazlar ya. Niye bulsunlar? Belki bulabilirler ama arkadaşlar. Belki. <gasps> Arkadaşlar gözükmüyoruz. <laughs> İçine girdim arkadaşlar. Buraya da saklanabilirsiniz. Şimdi keşfettim ben burayı. Çok güzel bir yermiş. Arkadaşlar işte bakın şimdi şuraya giriyorsunuz. Küçük olup bir giriyorsunuz buraya arkadaşlar. Tamam. Abi bir dakika şuraya bir çıkayım. Şimdi küçük olayım. Arkadaşlar bir şey oldu şu an. Bir daha gireceğim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ben oraya giremediğim için yani maalesef. Aslında arkadaşlar videodan önce girmiştim ama şimdi giremedim. Böyle yani. Şimdi arkadaşlar daha güzel saklanma yerlerini göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar şimdi gidiyorum, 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 gidiyorum. Şu arkadaşlar şuradaki bir kutuyu alayım da. Ha. Şuradan aa yok. O aa bir dakika demin ben yapmıştım ama. O bir dakika. Ar- arkadaşlar morluğun içine girdim. Arkadaşlar böyle kaldım. Ya demin yapmıştım. He, şuraya girmiştim ya. Ben hatırlamama gerçekten yani benim. Şimdi. Arkadaşlar buna da yapamazsam gerçekten benim adım Besteplay değil. Beste değil yani. Yaptım.
Yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım. Adım Beste, o yüzden yaptım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ay, düştüm yine. Aa arkadaşlar buraydı işte, buraydı. Heh, buraya saklanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şuraya. Hı. Elinizden geldiğince zorlayın ki bulamasınlar. Arkadaşlar bir de saklanmanız, böyle daha çok saklanmanız için, o tarafa bakmamaları için kalın bir şey koyalım oraya. Dur. Hmm, ne koyabilirsek? Ne koyabiliriz? Ha. Bu. Bir dakika. Şöyle bir şey koyabiliriz arkadaşlar. Öyle zannederler. Yani arkadaşlar bakın. Yaptım. Hiç görünmez yani. Öyle arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar. Bu şekilde hiç yakalanmazsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar saklambaçı sizin kazanacağınızdan eminim. Sizi tutuyorum tabii ki de. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Umarım siz kazanırsınız. Ay tövbe. Umarım siz kazanırsınız arkadaşlar.